Herkese merhabalar. Ne yapıyorsunuz lan? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Tolga ve Erdoğan var.
Sen neden Abbas Yanbasan gibi başlıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Yo. Hepinize merhaba arkadaşlar diyor.
Ne oğlum, belki çocuk öyle başlıyor ha.
Niye reklam veriyorsun lan? Sansürleyeceğim orayı. <laughs> Şaka şaka. Şey, e, Abbas Yanbasan tabii ki de sevdiğimiz bir abimiz.
<laughs>
Adam, adam yakışıklı çıktı lan.
Harbi lan, yüzünü gösterdi adam. Helal adama, yakışıklı adam çıktı. Şey, e, bugün bu oyunun adı neydi?
Blox hunt.
Blox Hunt.
Blox Hunt işte, bilmiyorum. Bunlar söyledi.
Hunt oğlum, hunt hunt.
Onu başlıkta görürsünüz galiba.
Beyler benden fışırtı gelmiyor değil mi? Fırfır çalışıyor da.
Kapak fotoğrafında görürsünüz herhalde. Bilmiyorum. İşte ondan oynuyoruz. Eşya oluyoruz falan.
Beyler şey gelmiyor değil mi? Rüzgar sesi.
Yo.
Hayır.
Eşya oluyoruz falan.
Tamam.
Mis gibi bir oyun.
Blok oynuyoruz. Blok.
Beyler bekleyin, ben fırfırı gene de kapatayım, video şey olur, rahatsız olur.
Fırfır ne oğlum ya?
Lan vantilatör işte ya.
Ya işte
<laughs> Vantilatöre fırfır diyor.
yemez mi oğlum?
Diyebilir de değişik geldi.
<laughs>
Oğlum ka- kaç kişi kaldı ya?
Harbiden Tolga ya, fırfır ne?
Oğlum adamlar nerede ya?
Kanka bu oyunda bir taktik vereyim mi?
Söyle.
Böyle adamların böyle eşyaların üstünde geziyorsun. Eşyalardan ma Kanka dur be.
Salam.
Böyle eşyaların üstünde geziyorsun. Eşyaların üstünde mavi ışık çıktı mı onlar saklananlar oluyor.
Ha. Aga neredesiniz?
Bu arada neyse söylemiyorum.
Evet söyle.
Yok ya, alakasız olacak konumuzla.
Olsun olsun söyle.
Oğlum ben sabahleyin üç kere bitirdim bu parkuru.
Arkadaşlar bilmiyorum, yarın ya da yarından sonra e, neydi o? Sweet Block değil mi?
Sleep Blocks arkadaşlar.
Sleep sleep.
Aynen.
Sleep Blocks'un birinci bölümü bende, ikincisi Emre'de,
Fall Guys'te.
Üçüncüsü Erdoğan.
üçüncüsü yok.
Üçüncüsü yok.
<laughs> Erdoğan çekemedi, oyun kaldırıldı.
Tamam. Aynen. Şey, iki vi- ilki Erdoğan şeyde Tolga'da, ikinci bölümü ben de Er, Tolga'dan başlayıp benden devam edebilirsiniz.
O değil de kötü olan ne?
Ne?
Benim de son videomu izleyebilirsiniz. Dedim oğlum.
on beş film vardı benim, hepsi gitti.
Oğlum üç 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 yüz otuz üç param var.
Hadi bak. Be- para nerede lan? Tokens yazıyor, o ne? Altta, sağ altta.
Ya token işte para.
Para. Ya ben yakalayıcı oldum ya.
Ha, Tolga.
Aa ben şey saklanıcı ne güzel.
Tolga.
<laughs> Aa Tolga.
Emre kanka benim yanıma gel.
Tolga'yı görüyorum.
Emre kanka seninle saklanalım.
Dur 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 dur. Ben saklanacağım dur.
Emre Emre neredesin?
Tamam tamam, ben kendim buldum buldum.
Emre. Kanka bunu ol.
Bak oğlum çok çok. Tam ne olduğunuz bir ipucu verin.
Emre bunu ol. Emre bunu ol Emre. Emre bunu ol.
İçine yemek konulur.
Emre. Emre kanka bunu ol.
Hayır hayır.
Bunu ol. Çok güzel bir taktik biliyorum.
Ya ben o olmayacağım.
İyi. Sen bilirsin. Kanka hile var. Bir tane adam uçuyor.
Oha. Nerede lan?
Belki Amdin'dir.
Aa evet, tepede gördüm.
Kanka ev ağacının üstüne çıkmış.
Aga ben başka bir şey... Ananı Tolga'yı gördüm. <gasps> Ya tam hareket edeceğim zamanı buldum ya.
Kardeş sen misin bu?
Tolga, Tolga, Tolga info vereyim.
Aga lütfen. Aga lütfen. Ya.
Ee, ışık yayarım.
Emre, Emre Cici.
Adam buldu, adam buldu, adam buldu.
Aha lan biri çıktı.
Kim lan o? Erdoğan sen misin?
Ya oğlum beni nasıl yakaladılar?
O my adam var.
Ne yakaladım? Nereden seni ben mi yakaladım?
Ya bir tane adam yüz metre öteden yakaladı.
Oha.
Heh, yakaladı.
Ben Emre'yi çok güzel yakaladım.
Aynen aga ya. Ben de tam hareket edecek zamanı buldum.
Tolga kanka gel gel gel. Gel gel Tolga gel. Hilenin yerini göstereyim. Arkana dön. Gel. Tolga gel. Kanka bak şuradaki ağaca bak Tolga tam bak.
Aa tepede evet.
Aa, ağacın tepesinde ağaç var, ayı var.
Büyük ağacı.
Çıkalım mı?
Beyler çekil, ben çıkacağım, ben çıkacağım, çekil. Ya çekil.
Olmuyor oğlum adam hile uçtu uçtu.
Çıkılır oraya.
Olmuyor oğlum.
Çıkılmıyor. Çıkılmıyor.
Ya çıkılmıyormuş ya.
Çıkıl.
Senin daha iyi mi bileceksin kız?
Çıkılmıyor aga. Bakın çıkılmıyor beyler bayanlar. Sesim kısık oluyor geliyor.
Merdivenden kayanlar
Ben işte
Sesim kısık geliyor
üç buçuk göbek atanlar.
arkadaşlar bu arada bu arada bu arada bu arada bu arada bu arada videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
olabilir. Özür dilerim şimdiden. Evet. Bir de abone olmayı.
Benim kanalıma da gidebilirsiniz.
Aga bir şey diyeceğim Tolga. Ne?
Ama ben videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Tam onu diyecektim. Aga bir sussa Erdoğan bir sussaydı. Aynı şeye denk gelmiyor mu diyecektim.
Bana ne?
<laughs> Hem beğeniyor hem like atıyor. Oha! O ah be, oradan çıkılsaydı var ya. Yemin ederim oradan başka bir yere gitmezdim. Hiç kimse de bulamazdı beni. Sesim kısık geliyor çünkü evde uyuyanlar var.
Emre sesim bana çok geliyor ama.
Sen şey yapmışsındır. Benim sesimi yükseltmişsindir bir de ondan.
Video daha az geliyor.
Benim videoda az geliyor.
Video daha az geliyor.
Aynen videoda az geliyor.
Bizim, bizim sesimiz sesimiz iyi geliyor. Hadi ya sıkıldım ya, nerede bunlar?
Ee, aynen oğlum ya.
Bir kişi kalmış.
Mal geziyorum zaten ben.
Zaten bir tanesini yakalayamayız.
Buralarını keserim ben zaten. Çok uzun oldu çünkü.
Emre gel Emre. Kanka.
Aha aha. Şurada ateş yok kampta.
Emre niye söylüyorsun?
Ananı.
Aynı harita değil mi beyler?
Yo.
Emre kanka bak ben şuyum.
Aga bak mavi bir tane göz var.
Üstündeki.
O ne ya Allah aşkına.
Ha, o görünmezliğini görünmezliğini şey yapıyor.
Bas oğlum lan.
Emre kanka bak ben buyum.
Erdoğan bir yanımdan git de beni ittirme.
Oo, selamun aleyküm.
Emre bak bak belli oluyor mu kanka?
Aley. Aha aha şimdi sıçtım beyler. Geliyor biri. Hareket etmeyeceğim. Hayır. Yes be. Yapamadı.
Emre kanka belli oluyor muyum? Emre belli oluyor mu?
Hayır.
Oha, adam bardakla suyun içine girdi. Hiçbir şey gözükmüyor.
Aga bana sıktı. Bana sıktı ama denk gelmedi.
Lan ben de kızıl kız saçlı mı?
Hayır. Kız değil de erkekti.
Er ya boynuzlu.
Oğlum mavi bardakla suya girin gözükmüyor.
Oha lan bir dakika. Yer çok gerçekçi değil mi?
Yani mavi bardakla suya girin mi?
Oğlum
üç D gibi.
yok ki burada.
Hayır. Hayır yapma. Oha yine fark etmedi. Aga ben hileyim. <laughs> Hile oldum. İki kere sıktılar bana, ikisinde de şey.
Ve ne nesin sen?
Hadi söyleyeyim ben ateş ateşim ben.
Kanka ben de lambayım.
Aha Tolga seni görüyorum.
Yeşil lamba.
Seni görüyorum Tolga.
Kanka ben yeşil lambayım.
Aha Tolga'yı görüyorum. Aa salak beni beni yapılamadı.
Aa.
Yapamadı beni yapamadı. Salak yanımdan geçti gitti.
Busun oğlum biliyorum.
Aa! Run.
O Emre, Emre, Emre zıpla Emre, Emre. Emre küçük bir şey dönüş Emre.
Aynen öyle yapacaktım zaten. Ama zıplamıyor, zıplamıyor, zıplamıyor.
Aga bak onunla git suyun içine gir. Aa vurmadan nasıl
Ya.
Ya Tolga beni nasıl göremedin?
öldün?
Beni nasıl göremedin? Dibimden geçtin.
Oha.
Ama Emre benim yerimi biliyor ki.
Evet. Hayır bilmiyorum aga.
Emre kanka başka yere git.
Vallahi bilmiyorum ben. Öyle salladım.
Aga mavi bardak olup suyun içine girsene.
Deneyeyim mi?
Su yok oğlum, su yok. Su.
İki saniyelik bir ara oldu beyler bayanlar.
İyi olmuş lan. Olsun oğlum gel bir gir bak.
Biz fakir.
Gözüküyor.
Oğlum şu Erdoğan şurada değil mi ya?
Kanka giremem.
Aha.
Ya yapmayın abi, yapmayın.
Buldum.
Yere girdim kanka, yapmayın, yere girdim.
Eee ağla.
Şerefsizler ya.
Seekers win. Yes.
Oğlum Hiders eliminated diyor. Arayanlar elendi diyor. Saklananlar kazandı diyor.
Ha. Oğlum haydır saklananlar.
Ana doğru lan, Seeker arayandı. Tamam.
Ee, ben açıklamaya Er- Erdoğan'la Tolga'nın linklerini koyarım kanallarının. Abone olursunuz.
Bir an beynim yandı ya.
Abone oldun. Dur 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 Tolga, biz bir şey unuttuk.
Ne onu?
Beğendiniz mi lan?
Beğenseniz oğlum videoyu. Beğendin mi?
Beğenmezseniz kapınızı çalacağım. üç saniye veriyorum. üç, iki, bir.
Oğlum ya bir tane adam hile geçip duruyor her yerden.
Begen. Begen bakayım.
Hile adam Hiders olursa komik olur.
<laughs> Harbi.
Oğlum sen kaç kereden beri şey oluyorsun yakalayıcı?
Dur. İki kere o oynadık işte, ikisinde de oldum.
Oğlum ben niye ileri atlayamıyorum ya? La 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 la.
Eş.
Aha, aha kitap kitap kitap. Yakalayacağım yakalayacağım.
Emir, Emir, Emre. Sana bir ipucu vereyim mi?
Ne? Ne? Söyle.
Anı satayım yanımda. Evet. Dur.
Benim de yanımda.
Aa hile içeriden geçiyor aga, hile. Hile yanımdan geçti.
Aha birini yakaladım. Laptopmuş.
Aga ben de laptopum.
Ya. Ay ben yakaladım.
Bak arkana bak.
Emre beni yakalama.
Aga az önce girdiğin sınıfın çaprazındayım.
Hadi gidiyorum bak. Ama orada değilsen. Yakalamayacağım seni. Söz, zıpla.
Çaprazına gel o sınıfın çaprazına.
Geldim. Burası mı?
Emre o benim. Emre o benim. Yerdeki benim.
Oha bir dakika. Ha tamam. Şu sen misin?
La çaprazına diyorum ağzını yiyeyim.
Tamam geri, bir daha geliyorum. Aşağısında yani.
Aga iki tane hikers geldi buraya.
Geldim. Geldim geldim. Burası mı?
Sen gelene kadar. Sen yoksun vallahi, iki tane geldi. Bak biri çıktı.
Ha tamam o zaman nerede olduğunu biliyorum.
Ananı ya.
Yakaladılar mı?
Selamünaleyküm.
Aha gördüm Tolga.
Aga yapma.
Kaçıyor.
Ananı satayım senin ya.
Tolga yapma yapma. Yapma yapma yapma. Benim o benim.
Erdoğan beni blokladın ya.
Erdoğan sen ödül müsün?
Emre bu benim. Aynen ödülüm kanka yapma.
Erdoğan beni
Neredesin?
Yapmayın.
blokladı.
Gördüm.
Ha.
Ya.
Za Erdoğan. Ama bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Erdoğan beni blok. Ben burayı bilmiyordum lan, iyiymiş.
Aynen o iyiymiş. Ödül olursun bir tane.
Erdoğan beni blokladığı için öldüm var ya.
Aga ben nerede olduğunu biliyorum. Ben nerede olduğunu biliyorum. Gel bak şurada.
Ben buldum. Ben buldum.
Kapı arkalarına baksanıza.
Yok pardon. En aşağıda.
Burada çöp kutusu olmuyor ki oğlum.
Aga. Ödül ödül yeri vardı.
Yakaladım.
Nerede o? Ha şurada. Aa bulunmuş.
Ben buldum ben buldum.
Oğlum birinin ismi Damla.
Evet.
Damla Gülbizar sandım lan.
Damla Gürbüzerol kim?
Bizim sınıfta.
Oğlum, sırf
Salak her herkes unutmuşsun sen de.
Damla Gürbüzerol var ya, benim videolarımı izliyormuş.
Hadi be.
Allah.
Ayşe Sena da izliyor.
Ayşe Sena şey dedi hatta bana.
Bir dakika. Ayşe Sena benim videolarımı izlemiyor aga.
Dam, Damla
Ayşe Sena benim videolarımı şu anda bu videoyu izliyorsan e, yoruma köpek işareti koy. Bak izleyip izlemediği belli olacak mı bakalım.
aga Damla şey diyormuş hatta, bu Tolga'nın sesi değil diyormuş, inanmıyormuş.
İnanmıyor muymuş? Oğlum o kadar mı değiştin yedi ay içinde?
Bilmiyorum ki. Değişmiş mi?
Oha ya. Oğlum aynı yerden atlayamıyorum hep.
oğlum ya ipin üstünden kayıp duruyorum ya.
La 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 la.
Oğlum ağlamayın lan, ben bitiriyorum hemen.
My business. Ya oha.
Ben de iki üç kere bitirdim.
Ben ağlama lan.
Na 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 na.
Ben de bugün.
My business na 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 na.
iki üç kere mi bitirdin? Oho ben kaç...
Oo evet, saklamayı çok seviyorum ben.
Aa kardeşin oldu lan.
<laughs> Kardeşim yakalayıcı olmuş.
Lan kardeşi şey oldu.
Şş, kardeşim yakalayıcı olmuş. Bana dil çıkarıyor, yakalayıcıyım diyor.
Emre gel bir Emre. Emre neredesin Emre?
Dur dur, ben ne olacağım biliyorum.
Adam olarak saklansak mı lan?
<laughs> Yok aga çok şey ya. Aga ben nereye saklanacağımı biliyorum.
Emre bu sen misin? Oho.
<gasps> Yanlış yerdeyim ben.
Aa hile.
Emre kanka senin arkandan bir tane bardak koşuyor.
Benim lan bu arada.
Ben şuraya saklanacağım.
Emre sağ olasın, beni yerin dibine gömdün.
Beyler, ortaya gelsenize bir koridora gelin koridora. Bir
Aga
Emre.
hepimiz aynı yerde çat.
başladı başladı.
Hayır oğlum başlamadı koridorsa gelin.
Emre.
Koridor.
Emre, Emre karşındaki yere girmiş bardak.
Koridor. Beyler başladı ben sıçtım. Başladı ben sıçtım.
Neredesin sen? Oha hala bir tane adam dönüşmedi. Ha şimdi dönüştü.
Emre bak yere giren bardak benim.
Tamam. Aha Yiğit. Hayır Yiğit yapma. Hayır Yiğit ama sen bilgisayardan beni görüyorsun.
De demin Tamam tamam.
Yiğit oyundan çıkarırım seni.
Diyebilemeyeceğim.
Oha.
Tamam kaç. Saklan.
Dur ben sandalye olacağım. Oha bir tane sandalye yok. Şurada sandalye.
Kanka bardak olup çöp kutusunun içine saklanacağım.
Çöp kutusu var mı?
Oğlum ben bardağımla yerin içine
Çöp kutusu var mı?
var.
Var içine saklanacağım ben de.
Aga ben şey yapacağım. Şu anda şeyim ben. Aa dur bardak olayım.
Emre kanka yerin içine girdim bardakla.
Bardak. Dur şöyle bakacağım.
Sabahtan beri çöp kutulu sınıf var ya.
<gasps> Birisi var. Bir dakika ben köşedeyim.
Abi seni görüyorum.
Tamam.
Oğlum Yiğit oyun.
Aga beni kovalıyorlar.
Allah. Aga karşı sınıfa geçiyorum. Allahu Ekber. Aa çöp kutusu yok.
Eyvah enerjim bitti.
Aga Erdoğan buraya gel.
Enerjim bitti.
Erdoğan buraya gel. Bir sürü bardak var. Asla bulamazlar bizi. Ama zıplayamıyor.
Aga ben çıkamıyorum dışarı. Ben dışarı çıkamıyorum.
Aga zıplanmıyor mu?
Oğlum hangi şeydesiniz bana da söyleyin.
Heh. Emre kanka neredesin?
Aa.
<gasps> Aga ben yakalanacağım. Ananı be.
Aga sen o musun? Değilmişsin kanka. Aga bardakla giden kim ya?
Aga kaçıyorum. Ben ben.
Emre gel gel Emre gel.
Aha, buradaki kim? Benim o benim.
Emre kanka masanın altında.
Ertan sen misin masanın alttaki?
Aga ben nereye öyle bir yere saklandım ki beni bulamazsınız.
Aynen
Oğlum,
Adam
masanın altındaki benim.
oğlum zıplanmıyor mu ya?
aga zıplanıyor da enerjim bitiyor. Enerji var oyunda.
Hani lan? Ana bak onu görmemiştim şurası.
Aga taunt basa basa gidiyor. Ya oğlum bir durayım da bari enerjim de olsun ya. Sabahtan beri enerjim yok.
Benim enerjim dolacak. Doldu. Tamam. Şuraya bir zıplayayım. Oha. Tamam şimdi bulursanız helal olsun.
Emre kanka çöpün dibindeki bardak sen misin?
Hayır. Aga aga ben şeye gel.
Benim abi.
Ben bir dakika bir tane.
Aa Tolga ne yapıyorsun Tolga? Tolga.
Aga aşağı indim bak. Bir, bir Tolga'yı bulacağım. Tolga zaten Erdoğan da Tolga'nın yanında.
Kanka kanka masanın altına girelim.
Bardak olup girilebiliyor mu çöp kutularına?
Aa aga, aga güzel saklanıyor lan bu da.
Şş.
Aa aga aklıma ne geldi bak bak. Şş, Aga, aga laptopun önünde saklanınca ne oluyor bak.
Yiğit geldi Yiğit.
Siz neredesiniz? Hangi odada?
<laughs>
Aga ne bilen biz. <laughs> Aga gözükmüyor.
Yiğit'e bak Yiğit'e.
Ya. Siz hangi odadasınız?
Aga ne bilen biz.
Aga vallahi bulun ya.
on saniye kala koridora çıkacağız.
Emre gel, Emre gel, Emre gel, Emre, Emre, Emre gel, Emre.
Geldim. Er Tolga'nın yanına götür.
Hayır aga yapma.
Tolga'nın yanına götür beni.
Aga yapma.
Oğlum ben yakalanacağım, ne Tolga'sı?
Uhu.
Aa burada.
Nerede nerede?
Burada, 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 bu odada.
Tolga zıpla bakayım bir kere.
Al.
Tamam.
Zıpladım. Salak sen başka odaya gidiyorsun, arkana bak.
Oğlum dört tane bardak var, bu ne? Ha kazandık.
Az daha Yiğit yakalıyordu beni.
<laughs> Bitti oyun. Za kazandık.
Ya benim için Yiğit'e söyler misin? Tolga ağlama sana diye.
Tolga sana ağlama diyor.
Kanka ben de diyorum, ben de diyorum.
Hadi bakayım. Ee, videoya oha lan on dokuz dakika oldu galiba.
Tolga, Tolga.
on dokuz dakika oldu beyler, videoyu kapatalım.
Kesersin lobideki şeyleri.
Ortaya gelin, ortaya videoyu kapatacağız. Ya da ben tek kapatayım, dur.
Tamam dur. Dur lan token alıp geliyorum lan.
Dur.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Aga dur, bu harita çok güzel. Bunu da oynayalım.
Hayır aga, on dokuz dakika oldu aga. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.